Merhaba arkadaşlar. Sigara içenlere kötü haber geldi. Gelecek diyelim daha doğrusu. Düşünülüyor zam yapılması yine. 2022 yılında arkadaşlar en az 3 TL zam yapılması bekleniyor sigaraya. Arkadaşlar bilginiz olsun. Alkole de aynı şekilde zam yapılacak. Sigaraya da arkadaşlar Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş tarafından önemli bir açıklama yapıldı. Sosyal medya üzerine yapılan açıklamada sigara paket başına 3 TL zam gelebileceğini söyledi 2022 yılı içerisinde. Alkole de arkadaşlar %30-35 civarında bir zam geleceğini belirtti. Sigaraya dediğimiz gibi paket başına en az 3 TL'lik 2022 yılında bir zam geleceği öngörülüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.